Olacaktır. Acizane şunu söylüyoruz. Herkesin kalbi huzur içerisinde olsun. Eğer bu cami yapılırken bir hata, bir eksik yapılırsa o hata eksik yapana aittir. Hiç kimse kalbini bozmasın. Kalpler bir olursa, yürekler bir olursa, yumruklar tek olarak masaya olursa bizim başaramayacağımız hiçbir görev, hiçbir zorluk yoktur. Şunu gururla söylüyoruz. İkinci bir Zeytinderesi, ikinci bir Avlağı Köyü yok. Bu köye gelemesek de biz Avlağı köylüyüz. Zeytinderelisiyiz. Nerede görsek görelim, bir hemşerimizi, bir akrabamızı gördük mü gurur diyoruz, boyuna sarılıyoruz. Ama bu derneğin sebebiyle bir araya geldik. Bundan sonra sık sık bir araya geleceğiz. Hemşehrilik irtibatını hubbul vatan minel iman diyor.
Hüseyin kardeşimize teşekkür ediyoruz. Şimdi İstanbul Şube Başkanımızı kısa bir konuşma yapmak üzere.
Değerli misafirler, sayın hemşehrilerim, burada çok, çok kıymetli bir cami temeli için toplanmış bulunuyoruz. Burada uzun şeyler konuşacak değiliz. Zamanınızı almak istemiyorum. Derneğin kurulmasında bize yardımcı olan Hasan Bey'e ve değerli misafirlere teşekkür ediyorum. Bu caminin temelini atma törenine gelen misafirlere de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Maddi manevi yardımda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz Settar kardeşim. Efendim, daha fazla sizi sıcakta bekletmiyoruz. Osmancığımızın değerli müftüsü Sayın Hocamı, Ümit Bey Hocamı mikrofona davet ediyorum. Alkışlarınızla lütfen.
Güzel yurdumuzun, bizim yurdumuz olalı, Müslüman Türk milletinin vatanı olalı, hiçbir düşmanın ayak basmadığı, tapusu bizim olalı, bizden olmayan hiç kimsenin elini ayağını süremediği bölgemizin, vatanımızın saygıdeğer, kıymetli insanları, ilçemizin başta ilçe emniyet müdürümüz, saygıdeğer ilçe emniyet müdürümüz ve siyasi il temsilcileri, idarecileri, Osmancık'tan, Ankara'dan gelen gönül dostları, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Yandık nasıl olsa biraz daha yanalım. Kusura bakmayın. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Güneş bizi yakmaz bu hayırlı bir işte. Mevla bizimledir böyle mübarek bir günde inşallah. Böyle Zeytin Deresi'nin bir ucunda çok uzaklardan insanların buralara ulaşması, ben gönülden söylüyorum. Ben de bu toprağın insanıyım. Kargı'nın Yeşilköy'ündenim biliyorsunuz. Bizim insanımızın bu hali, onların vatan sevgisinin, toprağına bağlılığının ifadesidir. Köklere bağlılığının ifadesidir. Aba ve ecdat sevgisinin ifadesidir. Uzaklarda olan insanların bu köyün taşlı yollarına, bu köyün tozlu yollarına hasret çektiklerini bilen insanlarız. Biz de uzaklarda duyduk. Kıymetli kardeşlerim, bu vatan sevgisinin bir alametidir. Doğduğumuz, doyduğumuz yer değildir vatan aslında. Toprağında, tabanında, zerresinde aba ve ecdadının, atanın, dedenin, babanın geçmişinin kanı, alın teri varsa o toprak vatandır. Doğduğu yer ve doyduğu yer değildir sadece vatan. Öyle değil mi? Bizi hocalarımız öyle öğretti. Bize büyüklerimiz öyle söyledi. Bugün hakikaten hayırlı bir iş için buradayız. Bir cami temel atma töreni için toplandık. Cami zaten adı üstünde bir araya getiren, toplayan demektir. Cami ibadet için bizi topladığı gibi temel atmasında da bir araya getirdi bizi inşallah. Saygıdeğer misafirler, aziz dostlar, her dinin bir mabedi vardır. Hristiyanların kilisesi vardır. Yahudilerin Tevrat'ı vardır. Müminlerin camisi vardır. Müslümanlıkta, İslam'da, Hazreti Peygamber'in getirdiği dinde camiden başka bir mabede yer yoktur. Müslümanların bir mabedi vardır. Onun adı camidir, mescittir. Başka bir şeyin adı mabet değildir. Bizim kültürümüzün, bizim medeniyetimizin, bizim kimliğimizin